Strateji ustası elli can kaybettiğinde iki eşya mı? Seviye atlamak için gereken X P üç mü sence abi?
Bu sefer hero'ları level aldıracağım.
Bir, bir defa rolleyim dedim. Ondan da set buldum.
Spatula var mı? Yok. Neko varmış lan gerçi. Tamam. Neko.
Gragas olaydı güzeldi de. <clears throat>
Spatula istedim de o da gelmedi. Gelir ama ya. Buluruz lan.
Nasip alırsın.
Böyle set dokuzda. Bütün setleri oynadım. birden ona kadar tüm setleri oynadım. En şanslı olduğum oyundu. Hiç yenile yapmadan oturduğum yerde tek tek Senna geldi. Senna üçledim.
O da iyi. Ya yapma be. Şunu satalım.
Evet, bir denese true damage gitmiş. Yok etti.
beş lira demiş.
Ben de yani tanklık şu an yok. Direkt yok yani. Öne iki tane hero koydum ama.
Taşıyıcı eliyle Gragas yapsam aslında erken oyunda. Bir altı yedi level'e kadar. Güzel gider.
Gragas taş Gragas taşıyor mu ki?
Abi Ejder Pençesi, Gün Ateşi, Gargoyle falan yapınca güzel iş yaptırıyor. Şeyi, pasif bir şey ya abi. Can basıyor ya kendine de.
Hmm. E, güzel tank o ya. iki level bir hero için.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Sen eni gidiyordun mu?
Ya da ama seti bozmamam da lazım bir yandan. Bir Ejder Pençesi yapabilsem ona işime yarayacak.
Birinci lavuğu kesemedim.
Yone güzel can çekiyor. Ama hallederiz.
Yeşer benimle.
Oo.
Böyle koyduk.
Kraliyet başlığı şey geldi mi abi?
Gerçi bununla işimiz yok.
yüz yetmiş beş güçlendiren.
Şarkı söylüyorsam hayranlarım için.
Şampiyon çoğaltıcıyı aldım ya.
Günah açlığını inkar etmektir.
Abi ben seri winlemek için bir şey yaptım. altı levele basıp dört popocu üç sihirkar yaptım. İnşallah performans
Bu arada bak ya. O ne lan? İki kişi. Bende de K D A var. Adamın K D A'sıyla benim K D A'yı farklı vermiş. Şeyleri. Dizilim şeklinde. Corki üçleyelim diye level basmıyorum ama.
En büyük günah açlığını inkar etmektir.
Oyun. Yeğenim bir Corki vermeyi düşünür müsün? Oyunda Corki giden yok değil mi? Yok. Varmış. Adam Corki'yi üçlemiş. Benim aradığım her şeyi bulmuş. Neyse biz Corki aramayı bıraktık o zaman. Ben de diyorum niye Corki gelmiyor?
basamıyorum abi. Adam işlemiş.
Ya üçlenir de çok uzun sürer. Bu adam bu build'e gitmiyordu ama direkt yenileyi falan basmış. Ben normalde böyle oynamıyorum. Hani normalde parayı biriktirirsin. Bir yenile rush yaparsın. Ondan sonra bir daha ararsın. Ben öyle yapmıyorum çünkü hani çok kez denedim bu olayı. Ya on settir deniyorum. on settir de failladım o şeyde. Her aradığımda failladım.
O yüzden denemiyorum.
Ruh gömleği bana gelmemesi kötü oldu ruh gömleği ya.
Yani şimdi bize buradan ne lazım? Büyü direnci. Büyü direnci yok. O zaman Ahri'yi aldık mecburen.
Yapma be.
Sana mı lazımdı?
Vallahi gelse hoş olurdu.
Sen K D A mı oynuyorsun? Yo. Ha, sihirkar oynuyorsun.
Hmm, bir anda en iyi satıp ona basacaktım da. Sıkıntı yok ya.
Ben mecburiyetten K D A'ya döneceğim. Mecburiyetten tamamıyla.
Sıkıntı yok abi. Abi ben ejder pençesi ya da onun
Güzellik mi? Tam adamına sordun.
Tehlike benden kaçar.
Ayran Neko bulmaya çalışacağım.
Ruh gömleği gelse ben daha rahat edeceğim de. Ruh gömleği bana gelmedi.
Oha, sekiz yüz yirmi beş ne agam?
Oho. E, yapma aman abi ya. Ay, ay. Şöyle yapalım. Elle golda geldim ben. Sabit. Bu Lanodi'nin ahri sıkıntı olabilir abi. iki saniyede beş tane ulti at.
Ulan ne, ne, ne gitsek millet bulmuş, üçlemiş, beşlemiş.
Adam bana iki saniyede beş ulti attı abi.
Motor valla.
Şeyde var ya, Neşor'un işi var da.
Hmm.
Yani. Bir de Lili hala diyor arkada. Serap üçe de gidiyor. Serap da bloklayacağım ben. Ha Serap sende de mi var?
Şarkı söylüyorsam hayranlarım için.
Evet, şu anlık bekleyeceğiz.
Benim set kötü değil şu anda.
Ben sekize mi çıkıp arasam, yedide mi arasam bilemedim.
Ne arayacaksın ki abi?
Ee, Hayran Neko.
yedide sende şu anda kaç veriyor abi?
yedide
Yüzde kaç veriyor şu anda Absolute bulmayı?
kırka altmış. iki kırk, üç altmış.
Bence sekizde bul abi. Belki rollerken yine düşer.
Bir tanesi yedi levelde Qiyana bulmuş True Damage giden. Dayıoğlu bu kadar şanslı olmayın ya. Biz ömrümüzü verdik o şeyi bulabilmek için.
Sihirkarlar yeteneklerini çatışmada ikinci kez kullandıktan sonra onları yüzde elli etkiyle anında yeniden kullanılır bir hale getirir. Bunu alsam mı?
yedi K D A yaparım. Evelynn bulma. Ben oyun başı Evelynn'i sattım anasını. Benim build dokuz levelde biter. üç sihirkar. Şey koyuyorum. Eko koyuyorum. Eko'dan üç sihirkar geliyor. üç hayran. yedi K D A. Ama şöyle bir şey olabilir. Akali'yi infazcı bulup bu build'i tamamıyla böyle de yap- yapabilirim.
Ben şu anda mecbur sihirkar oynamam lazım abi. beş sihirkara çıkmam lazım. Tempoyu yükselt diye bir augment seçtim.
Herkes parayı harcamış yedi levelde.
Yani
Ya bir level Ahri nasıl bin üç yüz damage atıyor ya. Ya gene levele gittiğim için hero'lara level aldıramadım ama sekiz levelde arayacağım ya. Başka türlü oluru yok. Kesi bağlarında dolanıyorum. Getirdim yok. Akali, e, Akali'nin seçilmişini bulsam daha iyi olur gibi ya.
şu anda Gragas'ı isteyebiliyorum abi. Bekleyeceğim biraz.
Bize ne lazımdı la buradan? Gerçi pek bir şey lazım değil. Ben bir tek kalıcı alayım buradan.
Al abi. Ben ne alayım?
Hani bu el e, free dolaşma amblemi geldi ama istediğim şeyler pek gelmedi. Çeviririz ama oyunu. Saat on bir. Ben bu maçtan sonra yayını salayım. Anlamsızca gözüm kararıyor bugün benim. Hmm.
Hadi bakalım, dans edelim.
Hadi bakalım dans edelim. Bebeleri pistten alalım alalım.
Vallahi ben gold'u bitirdim abi. Gragas güçlendi. Sadece set için rolledim. Bir tane set gelse o da olur. Yedi şeker yaptım zaten.
Sıra bende. Oh be, zamanı gelmişti.
Şu anda benim tek yapabileceğim şey Allah'a dua etmek. Kazanmak için. Board'uma bak abi, sence nasıl?
Bir saniye.
Hayranlarım benim her şeyim. Hadi horlamaların üstünde dans edelim. <laughs>
K D Ahri. Hayırlı olsun.
Evet, yani gelmedi. Zaten şu dakikadan sonra da risk etme şeyim yok. Bir tek Akali'ye kanatsamış yaptık mı bitiyor.
Benim Lulu iki K vurdu item. Ne oluyor?
Biri de Rabadon geliyor şeyden, hayrandan.
Güzel. Hı hı.
sekiz level perfect build. Aa, tekte geldi lan.
Ben de sekiz olsam,
Ş- şaka gibi ya.
ben de sekize çıkabilsem güzel olacaktı da.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Gençlik ve beceri hep kazanır. Tabii Türkiye'de yaşamıyor bu arkadaş.
<laughs>
O yüzden
Horlamaların üstünde dans edelim.
Rahat konuşuyor.
tabii kafası. Akali seçilmiş geldi şimdi de.
K D mı?
He.
Abi gerek yok. Ahri daha sağlam.
Bence de.
Arkadan arkadan tık zaten iki defaya yükseliyordu herhalde. Bakayım ben. İki vuruşuna zaten geliyor abi ultisi. Senin keri belli.
Bunları satalım.
Adam Urgot işleyecek senin karşındaki. Hayırlısı.
Ahri tek atıyor ya. O ne ya, bir şey oldu. Benim saldırı hızım yavaşladı.
Şu anda birincilikten ümitliyim abi.
Şu an arayıp Akali'yi ikilemek istiyorum ama mümkün değil. Burada bir tane Akali var. Burada kaç tane? Bura Akali, burada yok. Bu adam da bu ne oynamış? Ha, True Damage. Burada da yok. Arkada var mı? Yok. Bir tane var. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Neyse bekleyelim, boşver. Gerekirse para biriktirelim. Zaten şu an kazanma lobisi değiliz. Tamamıyla dilenci gaming.
Sen o Line iki adam alabilir mi abi Urgotlu'yu?
E, iki levelde ama orada Urgot'u da
Hmm. Bakayım ben alabileceğim mi? Adamın bilmediği bir şey var. Jinx'ine bastığı item gold odaklı çalışıyor. Onu bilmiyor galiba arkadaş.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
gençliğine de becerine de biz boku yemişiz hala gençlik diyor.
<laughs> Karasel'den Ahriye'ye mavi lütuf lazım. Ya da dev katili.
Peki buradan random alakasız bir Ahri üçlemedik mi? Millet bir elensin de.
Gold var mı sana?
Tabii dokuz level'e çıkmak lazım dört cost üçlemek için. Hani daha rahat bulabilmek için.
Hayırlısı.
O ne oğlum, Yasuo'ya tek attım ya. üç level Yasuo. Bu Ahri harbiden bozuk ya. iki bin üç yüz ne agam? Eksik cana göre fazla mı vuruyor ya?
Seninki mi?
Gerçi iki bin üç yüz gösteriyormuş. İkinci hasarını bir koydu.
Aynen abi. Şimdi okudum ben de. İkinci hasarı iki üç kat neredeyse.
Şimdi bize buradan ne lazım? Vallahi
Şarjını alsam olur mu?
şu ebediyi alacağım ya. Bir Akali daha gelirse Akali'deki Titan'ı başka birine vereceğim. Akali'ye ebedi, ebedi vereceğim. Hatta ben bir yenile yapayım. Buradan Ahri üç gelmez.
Vallahi ben gold sevilemeye başladım. Bakalım. sekiz levele gidersem güzel olacak. En basit iki H D açarım.
Zamanı gelmişti.
Bu ebedi. Bu şu. Bu da bu.
Büyük ihtimalle senle ben yapacağız abi.
Sana kime versem? Eko'ya mı versem? Başka birine mi versem?
Neyi?
Titan'ın Azmi.
Niko. Direkt Niko abi.
Ha, doğru gerçi.
Senin Corki'yi alan arkadaşı ben eliyorum abi. Sana oynattırmadım kendisi de oynayamazsın diye.
Birini eledim. Mavi Tavis dört yüz elli elendi.
Ben de Regista'yı eledim.
İki tane Neko bulursam Neko üçlenecek.
Aman abi benim karşıma gelme o zaman. O ruh gömleğiyle benim karşıma gelme. Ejder pençesine basmışsın abi dediğim gibi.
Ya ge- gelse ona bir de şey verecektim.
Aman Allah korusun.
Onun hayranı gelse beş hayran yapacaktım. Bir de onun üstüne ışıltılı Warmog gelecekti. dört yüz dört yüz can yenilerdi.
Oh maşallah. Allah beni senin karşına düşürmesin.
Bak senin build bence yener.
Valla sıkıntılı zaten de. Bir ahri düşse bana en basiti güzel iş yaptıracağım. Benim setle şey zaten güzel şu an. Gragas.
Galiba öldüm ben.
Yok ya ne yirmi dokuz can. Kimi yirmi dokuz vuracak?
Yok buraya öldüm dedim de aldım.
Şimdi buradan ne lazım? Bir tane muhafız ka- şey kaldı. Neko kaldı. Vay anasını be. Ulan bu hero'yu üçlemek için ben ömrüm ömrümü yerdi bu hero.
Masa başı işe yeri.
Bas abi bas.
Üçlendi. Allah'ım ya Rabbim.
Aha. Son saniyeyi saklayaydın ya.
Bir tek Akali kaldı.
Ben de level bastım abi.
Bak bir tane daha Neko geldi şeyden. Ejderhanın içinden. Ya emmoğlu şaka mısın? Hani aramıyorsun ya, aramadığın için çatır çatır geliyor hepsi.
Ben de sekize daha yeni basabildim.
Ulan ne alsak ki ya? Hah.
Aman dikkat. Fena acıtır.
Allah senin belanı versin oyun gibi. Bir tane ahri düşmedi abi. yirmi defa rolledim neredeyse.
Respektle kapışıyorum şu an. Ama bu adam şey, çok yanlış bir build yapmış bu adam.
Birinciyim ben.
Hataya kanıtsamış vermiş. Çok yanlış bir build yapmış.
Abi ara freni bassa neyse diyecektim de birinci adamı öldüm.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Kaybettim. Bir tane Ziggs bulsam abi.
Jhin geldi ya. Ne yapacağım ben Jhin'i ya? Ah, bir Akali daha geldi.
Oh be, zamanı gelmiş.
Şeyi üç ikileyemedim ya. Eko'yu.
Niye abi?
Bence sen ne e, sen bu adamı yendin mi Londoni'yi?
Yok abi.
Oğlum sen yedi sihirkarsın, o beş sihirkar. Nasıl olabiliyor ki?
Abi Ahri'si biraz tehlikeli arkadaş.
Aha. Aha. Ama bu, sende güzel eklenti de var.
Benim Ziggs iş yaptırırsa yaptıracak şu an abi. De senin Akali niye ona gidiyor birader? <laughs>
Akali en uzaktakine gider.
Ziggs öldü diye herhalde kaybettim diyecektim.
Eni tek yedi. Ya bu bu hero'nun nerf yemesi lazım. Onu da botum yener ha şimdi. Benle mi oynuyor? Yok, benim botumu yendi o. Galiba. Tam göremedim ama.
O adam beş sihirkardı abi. O adamın ahrisi sıkıntı. Ahrisi bir defa ulti attıktan sonra Manazeng sayesinde üç dört tane bir anda atıyor. Bakayım dört tane atıyor abi.
Aynen öyle.
Bir de Nashor'un dişi var, daha da seri attırıyor.
Şey yerine Lulu koyabilirmişim aslında.
Ama senin Akali bana gelmezse alırdım belki ya.
Akali'yi ters tarafa çekseydim keşke bunun ahrisine giderdi. Şu bendeki şeyler çok güzel. Sersemletiyor.
Aldın sen bunu ya.
Bizim Neko dayanıyor ya.
Hmm. Ya dediğim gibi ruh gömleği benim sette olsa benim set zaten güzel tanklıyor da. Eline sağlık.
Şimdi Akali iki olursa şeyi üçlemiş. Akali var mı la burada? Ahri var.
Yok.
Alayım ben o itemi.
Ahri'ye ne dersin?
Hem o gargoyle benim işime yarar.
Aynen öyle. En başta Eko'ya basarsın da.
Adam hiçbir şey almadı.
Sen sattın mı arkadaki Ahri'yi falan? Vardı herhalde sende.
He, bir tane vardı, onu sattım. Bunu da satacağım ya.
Gold yok. Şimdi ararsın düşer ha.
Ulan Akali. Zannetmiyorum o adamın üçleyebileceğini ya.
O adamın altı sirker yapmış.
Şimdi Ahri ile şey Akali ile kendini yer değiştireceğim.
beş
Benim Akali direktmen onun Ahri'sini atlayacak.
O adam morda üçlemeye gitmezse aslında ya da K D'yi bozup yedi sirkere çıkartabilir o adam.
Mo Morde'yi hallederiz ya.
Lili'ni. Mordesi ölmez gibime geliyor.
Benim Akali nerede? Lan Akali'nin kime atladın oğlum ya? Hah, halletti.
Oo,
<laughs> Gördün mü?
güzel güzel. Eline sağlık abi. Sen çıkacak mısın?
He, bugünlük şey yaparız.
Tamamdır abi, eline sağlık. Ben de bakkala gittim kapanmadan. Sigara yok çünkü.
Tamamdır o zaman. İyi akşamlar.
Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Bu build'le YouTube'a gider miyiz acaba ya? Gerçi bir kazanalım da öyle gidelim. Abo. Hiç ellemeyeceğim. Böyle kalsın. Kazanırsa böyle kazansın. Kaybederse önemli değil. Yorulduk bugün.
iki bin iki yüz ne lan? Şimdi daha da mı fazla vuruyor? üç bin sekiz yüz. Benim yeğenim ya. Bize ne lazım ki artık? Geçen el şey ne vurmuş? Kaysa ama en fazla Kaysa vurmuş. Al o zaman kral. Evet agalarım. Build'imiz bu. Başka bir şey yapamıyoruz. Max yapacağımız bu. Birini güzel öldürdük. Hadi oğlum, hadi oğlum. Parçala orayı. Bitti bu oyun ya. YouTube. Ne haber?